Merhaba, şimdi ekranın karşısına geç ve benimle birlikte oyna. Bugün hep birlikte hayvanları öğreneceğiz. İnek. Bu bir inek. Aslan. Bu bir aslan. Arı. Bu bir arı. Ahtapot. Bu bir ahtapot. Keçi. Bu bir keçi. Köpek. Bu bir köpek. Su aygırı. Bu bir su aygırı. Rakun. Bu bir rakun. Ayı. Bu bir ayı. Bufalo. Bu bir bufalo. Örümcek. Bu bir örümcek. Sincap. Bu bir sincap. Kurbağa. Bu bir kurbağa. Kunduz. Bu bir kunduz. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi hep birlikte hayvanları bulalım. İnek nerede? Bravo sana. Aslan nerede? Tebrikler. Arı nerede? Aferin sana. Ahtapot nerede? Harikasın. Keçi nerede? Bravo sana. Köpek nerede? Tebrikler. Su aygırı nerede? Aferin sana. Rakun nerede? Harikasın. Ayı nerede? Bravo sana. Bufalo nerede?
Tebrikler. Örümcek nerede? Aferin sana. Sincap nerede? Harikasın. Kurbağa nerede? Bravo sana. Kunduz nerede? Tebrikler. Bravo sana. Artık bütün hayvanları tanıyorsun. Bu oyunu sevdin mi? İstediğin zaman bizimle oynayabilirsin. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.